Tivibuspor'a hoş geldiniz. Hepinize iyi pazarlar. Televizyon molasıyla karşınızdayız. Bugün yine çok özel bir konuğum var. Hareket uzmanı Can Aksu ile birlikte hem pandemi döneminde alınan <laughs> kiloları nasıl verebiliriz hem de sporcu sağlığı bu durumdan nasıl etkilendi, nasıl etkilenebilir? Bunları konuşacağız. Can, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler.
Öncelikle tabii ki aslında biraz geride kalmış gibi davranıyoruz <laughs> pandemi süreci. Etrafa baktığımızda doğal olarak Mart başından beri süregelen bir süreç. İnsanlar da biraz bunaldı ama senin için nasıl geçti pandemi süreci?
Evet.
Biraz ondan bahset istersen.
Pandemi süreciyle birlikte aslında daha önce hiç yapmadığım bir online ders verme sürecine girdim. Bu arada ben yaklaşık 4 yıldır bu işi yapıyorum. Aslen mimarım. Spora aşık bir insandım. 16-17 yıldır spor yaparken önce anatomi temelli eğitimleri aldım. Pilates eğitmeni oldum. Şu anda ikinci kademe pilates eğitmeniyim. Aynı zamanda functional training, animal flow, yani çok yönlü bir spor eğitmenliğine çıktım. Anatomik ve biyomekanik temelli sporlar yaptırarak kişilere daha düzgün postür, daha güçlü, daha kuvvetli kas ve kardiyovasküler kuvveti sağlayan çalıştırmalar yapıyorum profesyonel sporcularla ve normal sedenter kişilerle. Pandemi sürecine kadar online bir deneyim yaşamamıştım. İşimizin hep birebir dokunarak, yanında olarak her türlü hem motivasyon hem doğru bilgiyi vererek çalıştırma taraftarıydım. Fakat Sweater Sub'da da bir yandan Erenköy'de bir kendi stüdyom var. Bir de Sweater Sub'da ders veriyordum. Sweaters dedi ki online devam edeceğiz. Olur dedim ve bütün deneyimimi ve bilgilerimi ortaya koyarak ders yapmaya başladık. Sonra zaten online dersler çoğaldı. Birçok insanı evinde aslında spor yaptırabilmeyi, evini o spor alanına, hacmine dönüştürebileceğini göstermiş olduk. Çünkü spor aslında bizim yemek yememiz, su içmemiz gibi olması gereken temel bir ihtiyaçken birçok insana göre vakitsizlikten veya ekonomik durumdan dolayı bir lüks gibi geliyordu. Ancak bu süreçte birçok insana bunun aslında hem temel bir ihtiyaç olabileceğini hem de hepimizin ufacık 3-4 metrekarelik bir alanda bile her şeyi yapabileceğimizi göstermeye çalıştım.
Herhangi bir alet yardımı olmaksızın.
Aynen öyle ve birçok insana da gerçekten birebir çok yardımcı olduğuma da inanıyorum. Pandemi sürecinde evde yapılan antrenmanlarla normalde işte stüdyoya veya salona giden veya kendi antrenman yapan insanlardan daha iyi gelişim sonuçları da aldığımız oldu. Tabii o dönemler biraz hep evde olduğumuz için normalleşme sürecinden önce biraz beslenme düzenimiz bozuldu birçok insanın stresten dolayı.
Stresten dolayı.
Bu arada işte şimdi yeni yeni telefonlar çalıyor, işte kilo vermek istiyorum, spora başlayacağım gibi. Ama asıl kilo verme aracı değil spor. Spor hayat kalitemizi arttıran, bizi kuvvetlendiren, genç kılan bir şey. O yüzden kilo vermek için ve kilo almamak için de en önemli şey tabii ki düzgün ve sağlıklı beslenmek.
Tüm bunları yaptığımız zaman zaten yaptığımız spor, beslenme ve düzgün bir uyku ve yaşama stiliyle hepsi bir bütününde sonucunda hem fiziksel hem ruhani bir şekilde sağlıklı bir bedene sahip olabiliyoruz.
Sen tabii mimarlık geçmişinden bahsettin. Aslında orada biraz paraleliz. Ben de ona finans sektöründen bu sektöre geçtim. Sevdiğim ve hayatım boyunca hem basketbol oynadım yıllarca hem sporu çok yakından takip ettim birden fazla branşını. O hikaye nasıl gerçekleşti? Kolay bir karar olmamış olsa gerek.
Aslında hep içimde bir sporculuk vardı. Çocukluk yaşlarımdan beri hep çok seviyordum. Ama işte lise zamanlarımda fen, matematik okudum ve bir şekilde mühendislik, mimarlık alanına aileden dolayı da onlar da mimar olduğu için mimarlık tercih ettim. Ama hep içimde, hani hep kalbimde sporculuk, sporla ilgili bir şey yapmak vardı ve zaten eğitimlerimi almadan önce de birçok insanı işte maraton koşuyorduk.
Elin ekmek tutsun diye.
4-5 kişi daha bizle koşmaya başlıyordu. Birçok insanı koşturmaya başlamıştım. Sonra o eğitimleri alınca mutlu olduğum bir işte olduğumu ve başarılı olduğumu gerçekten gördüm. Ve gerçekten bu 4 senelik mesleki sürecimde sanki <clears throat> daha uzun süredir bu işi yapıyormuş gibi hissediyorum. Bunun nedeni eski spor yapma deneyimimi aldığım teorik bilgilerle özümseyerek bunu verebiliyorum ve çok rahat empati kurabiliyorum. Bu arada program bittikten sonra bir eğitimim var mesela, Zoom üzerinden oldu bizim eğitimlerimizde. Eğitim almaya devam ediyorum çünkü almadan veremezsiniz. Telefonlarımız bile sürekli kendini güncelliyor. Aldığım eğitimi bile bir sene sonra tekrar alabiliyorum çünkü dünyada yeni bir şey bulunuyor. O bir senede aldığımız eğitimde en ufak bir güncelleme bile bize çok farklı şeyler göstereverebiliyor.
Tabii trendler de çok hızlı değişiyor. Aslında Amerika'nın obezite büyük bir problem biliyoruz ve genelde bir şey trend olup oradan tüm dünyaya yayılıyor.
Kesinlikle.
80'lerin sonunda hatırlarsın çok meşhur aerobik kasetleri vesaire vardı.
Evet.
Öyle bir ilk dalga spor çılgınlığı başlamıştı. Sonra 2000'lerin başında işte farklı yaklaşımlar, pilates, yoga, işte PX90, crossfit. Şu an yani ne konuda anlaşma sağlandı? En sağlıklı hem insanın fiziksel görünümü açısından hem sağlığı açısından hem beslenme düzeni açısından profesyonel sporla ilgilenmeyen ama bireysel olarak evinde spor yapmak isteyen, hayatını işte 3 günlü, 5 günlü spor yaparak geçirmek isteyen bir insan için en ideal, optimal çözüm sence ne?
Hı hı.
Yani bizim gibi 9-5 çalışan, düzenli bir hayatı olan ama çok fazla vakti olmayan o kısıtlı vaktinde en iyi şekilde geçirmek isteyenlere nasıl bir önerin olur?
Şimdi aslında demin 90'lar dedin. Pilates'in dünyada yayılması 2004 yılında Madonna'nın bunu tanıtmasıyla oluyor. Madonna işte bir konserinde Pilates yaptığını söylüyor bir programında, özür dilerim. Ve dünyada bir anda aslında yaklaşık 100 senelik bir geçmişi olan bir şey bir anda patlama yaratıyor.
İşte bugüne kadar işte spor salonlarında işte bölgesel antrenmanlar, kuvvetlenme, ağırlık kaldırma veya işte farklı sporlar türedi. Ama son birkaç senedir daha organik movement, yani daha hareket kökenli, kendi vücut ağırlığıyla yapılan, dengeye önem verilen ve vücudu bir bütün çalıştıran sporlara yönelmeye başladı dünya görüşü. Sling sistemlerimiz denilen askı sistemlerimiz var. Biz aslında bir ayağımızla yere bastığımızda bile çapraz omzumuza kadar vücudumuzu aktive etmiş oluyoruz. O yüzden biz kendimizi izole bir şekilde bırakıp tek bölge antrenman yaptığımızda aslında çok bilinçli değilsek kendimize zarar da verebiliyoruz. Ben özellikle işte 9-5, 9-6 çalışan, işte kurumsal hayatı olan, çok vakit veya çok fırsat bulamayan insanların da bu dönemde programın başında dediğim gibi evlerinde de bir şey yapabileceğini, en azından bir takım profesyonel programlarla, hocalarla tavsiye ederim. Antrenman bireyseldir. Antrenman ezbere yazdırılmaz. Önce bir karşısındaki uzmanın kişinin kendisini postürel olarak ve kapasite olarak incelemesi gereklidir. Yani biz seninle ikiz kardeş bile olsak, ben mimarlık yapmaya devam etseydim sürekli oturmaktan postürüm farklı şekilde deforme olacaktı. Sen belki bir sporcu olacaktın ve farklı şekilde olacaktı. Profesyonel sporcuların bile beraber çalışma fırsatı bulduğumuz tek taraflı güç kayıpları olabiliyor. O yüzden ikinci el bir araç aldığınızı düşünün. Önce onu bakıma sokacaksınız. Yani siz ne kadar sporcu olsanız da olmasanız da vücudunuzdaki kas dengesizliklerini önce ortadan kaldırmanız gerekiyor. Birçok insana göre bu çok sıkıcı gelen egzersizler, korektif egzersizler. Hatta bana derse gelenler de bunu atlayalım ya, bunu geçelim, ben terlemek istiyorum, bir an önce işte kalori yakmak istiyorum. Hayır, altyapıyı yaptıktan sonra o egzersizlere geçilmesi lazım ki koşmak mı istiyorsanız önce sağlam bir altyapı yaratmanız lazım. Düzenli çalışırsanız ve algılayarak çalışırsanız 2-3 ay, 4 ay gibi bir süreçte en fazla o altyapıyı sağlayabiliyorsunuz kuvvet olarak. Ondan sonra artık geliştirmek sizin elinizde. O yüzden ben o sedenter, yani spor yapmayan, sıradan çalışan insanlara haftada 3 gün, 4 gün, bunun 2 günü sahilde yine insanlara çok yaklaşmadan bir yürüyüş olabilir yeni başlıyorlarsa, en azından vücudu aktive etmek için. Onun dışında bir iki günde fırsatınız yoksa, bu dönemde çıkmak istemiyorsanız evde, çıkabiliyorsanız da herhangi bir stüdyoda veya bir spor salonunda, ama ilk başta mutlaka bir en azından bir 10 ders, 15 ders birebir çalışıp o vücudunu tanımasını tavsiye ederim. Onu tanıdıktan sonra zaten onun yaratıcılık onun elinde.
Pandemi dönemindeki online fırsatlardan bahsettin. Şu anda bu dediğini yapmak isteyen biri, bu programı izleyen biri nereden başlayabilir? Online hangi ortamlardan işte senin bahsettiğin dersleri takip edebilir? Önerebileceğin yerler var mı?
Hemen aklıma hani <laughs> reklam gibi olacak ama ben işte Sweaters'ta mesela dersler veriliyor. Sweaters Instagram üzerinde hala canlı yayın ve ücretsiz her günde farklı dersler oluyor. Ben aynı zamanda hepsi burada Hepsi burada diyorum, özür dilerim. Her yerde pilates.com'un hocasıyım. Orada da yani İstanbul'un, Türkiye'nin en iyi hocalarının bulunduğu bir platform. 5-6 senelik bir platform. Onun dışında da zaten bir şekilde kişilerin takip edip herhalde takip ettikleri, antrenman yaptıkları Instagram'da veya YouTube'da karşılarına çıkan eğitmenler vardır. Onlardan yararlanabilir diye düşünüyorum. Çünkü hala bu süreçten dolayı birçok insan evinde spor yapmayı tercih ediyor. Olabildiğince organik, bir met alanı kadar yerde, ayakkabı bile giymeden çıplak ayakla yapılabilecek birçok alternatif sporu yapmalarını tavsiye ederim.
Bu sürecin en aslında zarar gören kesimiyle biraz devam edelim dilersen. Sporcular, profesyonel sporcular, hem takım sporu yapanlar ki onların işi bir tık daha zor.
Evet. Hem de bireysel.
Hem bireysel sporcular 2-3 ay hem müsabakalara ara verildi hem mesafeli antrenmanlar uygulandı. Hatta bir dönem Nisan ortasına kadar hiç onlara da yasak vardı.
Evet.
Birçok ülkede hatta Mayıs başında yavaş yavaş esnetildiğini biliyoruz. Onlar için nasıl bir süreç oldu? Nelere dikkat etmeleri gerekiyordu? Şu an müsabakaların tekrar futbolda, basketbolda başladığını biliyoruz. Sporda artık rekabetçilik ne seviyede herkes biliyoruz. Kazanan çok fazla kutsanıyor, el üstünde tutuluyor ama kaybedenler aynı şekilde yerin dibine sokuluyor ve bu doğal olarak sporcuların psikolojisine de yansıyor.
Kesinlikle.
Yeri geliyor doping yapmak durumunda bile kalıyor bu evrende kendisine yer bulabilmek, yaşatabilmek, o maddi imkanlardan yararlanmak için. Yani biraz şey bir ortam var, rekabetçi, aşırı rekabetçi bir ortam var. Nasıl bir süreç? Sen tabii profesyonel futbolcularla, sporcularla da birebir çalışmalar yaptığını ben biliyorum. Onlar öncelikle nasıl etkilendi? Nelere dikkat etmeleri gerekiyordu ve şu an tekrar aslında tatil yapmaları, dinlenmeleri gereken bir dönemde belki de en üst seviyede maçlara çıkacak futbolcular, basketçiler var.
Karma karışık.
İşte şampiyonluk yarışları sürüyor vesaire.
Evet.
Küme düşme mücadeleleri, bir sürü böyle hayat memat meselesi niteliğinde maçlar var. Onların durumu nasıldı bu süreçte?
Şimdi zaten profesyonel bir futbolcu profesyonel bir sporcu dendiğinde zaten her ortama alışık olması gerekir. Hem psikolojik olarak hem bedenen. Ama tabii ki bu ilk pandemi sürecinde birçok sporcunun da hani evde bir şeyler yaptığına şahit oldum. Hem izledim, hem konuştum, hem gördüm. Tabii evde yapılan antrenmanlarla dışarıda yapılan antrenmanlar bir profesyonel sporcu için çok farklı antrenmanlar. Aynı zamanda psikolojik olarak da etkilendiğimiz bir süreç ve psikolojimizle vücudumuz bir bütün olarak çalışır. Bizim eğer psikolojimizde bir sıkıntımız, bir problemimiz varsa bu bedenimizi ya da tam tersi bedenimizde bir problemimiz varsa da psikolojimizi etkiler. O süreçte tabii biraz gerilemiş olabilir her insan yeterli antrenman yapamadığı ve yeterli o boşluğu bulamadığı için kafasında. Fakat kısa sürede artık yaz sezonunda olsa, bir şekilde uzak antrenmanlarda olsa onu telafi edeceklerini düşünüyorum. Kullanılmayan şey vücut tarafından her zaman unutulur ama o geçmişteki fasyal hafıza sayesinde 2-3 aylık bir süreç onu etkileyeceğini düşünmüyorum. Çok kısa sürede belki bu ligi artık bitirmek için, her spor dalı için söylüyorum. Bir şekilde bu sene belki bitecek ama en azından seneye güzel bir başlangıç olacağını inanıyorum, düşünüyorum. Umarım bir daha o eski günlere dönmeyiz. Çünkü artık bir şekilde herkes kendi antrenman alanını yarattı. Kulüpler, bireysel sporcular artık dışarıda bir şekilde dikkat ederek antrenmanlarına ve çalışmalarına devam ediyorlar ve bu onları da aynı zamanda biraz rahatlatıyor. O da onların ilerlemesi ve yeniden başlamasına neden oluyor.
Sen tabii temel kurmanın öneminden bahsettin. Futbolcularla da üst seviyede futbolcularla çalışmalar yaptığında ben biliyorum bizzat.
Evet.
Mesela Michael Jordan'ın Last Dance belgesini izledim mi bilmiyorum. Orada onun basketbolu bırakıp beyzbola döndüğü bir sekans vardı.
Hı hı.
Vücudunu tamamen farklı kas gruplarıyla icra edilen bir spor olduğu için 1-1,5 senelik yoğun bir antrenman temposuyla vücudunu beyzbola uygun hale getirmiş. Sonra da basketbola dönünce de yine tekrar neredeyse bir yazını eski basketbol vücudunu hazırlamak için harcamıştı.
Evet.
Aslında her sporun farklı kas gruplarıyla biraz daha önem arz ettiğini biliyoruz. Mesela futbolda bir <clears throat> altyapı hocası 12-13 yaşında çok yetenekli bir çocuk geliyor elinize.
Ne yazık ki
Önce nereden başlaması gerekiyor? Fiziksel gelişiminin, yani o bir nevi mimarlık aslında. Bu vücudunun o çatısını nasıl kurması gerekiyor?
evet. Vücut mimarlığı.
Çünkü altyapı da çok büyük. Yani seninle az önce programdan önce de konuştuk. Yani çok yetenekli çocuklarımız var. Belli bir seviyeye geliyorlar ama o fiziksel avantajlarını kullanacakları yerde, üst yapıya geçecekleri noktada genel olarak o fiziksel bir ezildiklerini, onun da sonra ruhsal bir çöküntüye soktuklarını ve üst yapıya geçerken de genelde sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz.
Evet. Belli bir yaştan sonra.
Çıkanlar da biraz da o, aslında ben onlara biraz sistem hatası gözüyle bakıyorum. Nasıl bir süreçten geçmesi gerekiyor bir altyapı futbolcu özelinden gidelim.
Dünyada aslında şöyle, futbolcu da olsanız, basketçi de olsanız o altyapıda genç yaşlarda çalışırken bütünsel olarak antrenmanlar yaptırılır. İşte korektif antrenmanlarla sağlam bir merkez bölge kas, yani kor kaslarının, yani merkez bölge kaslarının kuvvetlenmesi. Çünkü alt ekstremitemizle üst ekstremitemizi birbirine bağlayan bir köprüdür korumuz. Ve ne yazık ki birçok futbolcuda çalışırken bile hani o korunun yeterli seviyede kuvvetli olmadığına şahit olduk bugüne kadar. İşte denge antrenmanları, ayak bileği stabilizasyonları, o önce temel bir çalışma yapılması lazım. Daha sonra futbol %30 bir şekilde %30 futbol çalıştırılıyorsa belli yaşlardan sonra işte futbol antrenmanlarına biraz daha işte artık teknik antrenmanlara ağırlık verilmesi lazım. Ama ondan önce genel antrenmanlarla geliştirilmesi lazım. Fakat Türkiye'de son zamanlarda ne yazık ki biraz daha tekniğe önem verilip genç yaşta iyi oynayan birini hemen yukarı çıkarma hızıyla hızlı bir şekilde yukarı çıkarıyorlar ve 20'li yaşların ortasında çok yıldız bir futbolcuyken daha kolay sakatlık yaşayabiliyor. Çünkü profesyonel spor dalları biraz agresif. Özellikle işte futbol gerçekten önce altyapınız kuvvetli ve sağlam olması lazım ki o tekniği güzel bir şekilde algılayabilin. Sakatlanmadan vücudunuzu uzun bir süre 30'lu yaşlarınıza kadar hatta kullanabilin. Ve bunu yaparken de bunun bilincinde olun gibi. Ama ne yazık ki bu altyapı eksikliğinin olduğunu düşünüyorum. Daha sonradan çıkan bu eksiklikleri biz bir şekilde tamamlamaya çalışıyoruz. Ama hiçbir zaman tabii o 13-14 yaşlarında aldıkları o temel kuvvet ve temel kültür gibi ne yazık ki olmuyor.
Ya onu soracaktım mesela. Şimdi 25 yaşında bir futbolcu geldi, üst seviyede oynuyor diyelim.
Hı hı.
Ve ben hani zamanında yapılmadı ama şu noktada bu konuda bir farkındalığım oluştu. Vücudumda bazı sıkıntılar olduğunu hissediyorum. Yani bunu bir recover etme şansı var mı? İyileştirme şansı varsa ne kadar? Çünkü bazı böyle beslenme programını, antrenman tarzını değiştirip gerçekten kariyerinde yeni sayfa açan çok fazla sporcu hikayesi de görüyoruz. Yaşı 26-27 gibi bir sporcunun hani en zirve yaşlarını geçtikten sonra bile bu tarz etkileri olan sporcular gördük. Böyle bir şey mümkün mü acaba? Yani geç oluyor mu? Geç kalınmış oluyor mu bazı konularda?
O biraz tabii biraz da her kişisel olarak kendi anatominiz, kendi bedeniniz ama genelde 24 yaşından sonra hani hormonal olarak da azalmaya başladığında işte growth hormonumuz bizim 24 yaşından sonra artık yaşam tarzımıza göre üretilmeye başlar. Ama 24'e kadar vücudumuz bizi her şeye tolere edebilir. O renove edebilecek hormonları salgılatır hangi şartlarda olursak olalım. <clears throat> 24-25 yaşlarından sonra ki yoğun tempolu bir profesyonel sporcuysa, futbolcu üzerinden gidiyorum. Voleybolcuların biraz daha değişik. Daha tek taraflı kuvvet uygulanan bir yer oldu, bir spor dalı olduğu için tabii ki geçmişte sporcu oldukları için, gençliğinden beri vücutları ona göre evrildiği için çok daha kolay tepki alınıyor. Ama %100 çözüm sağlayabileceğimiz şeyler bazen olamayabiliyor. Ama sağlıklı bir şekilde ve o bilinci vererek o bölgeyi koruma altına alarak devam ettirebiliyoruz. Ama tabii ki bunları daha erken yaşta 15-16 yaşlarında, hatta daha erkenden keşke o bilinç verebilsek. O zaman hiçbir problem olmadan, çünkü vücudunuzu tanıyorsunuz ve hangi sporu yaparsanız yapın, tamam çok iyi bir futbolcusunuz ama yeri geldiğinde bir tenis oynarken bile kaslarınız hemen ona göre zaten amatör bir şekilde oyun oynarken hemen karşılık verebiliyor, hızlı bir şekilde cevap verebiliyor.
Biraz sakatlıklardan dönüşten bahsedelim bu alanda.
Hı hı.
Son dönemde sanki böyle bağ sakatlıkları vesaire sayılarının biraz arttığını görebiliyoruz. Artan maç temposu. Genel olarak dediğim gibi özellikle yine futbol üzerinden konuşuyorum. Basketbolda da böyle yani ortalama 70-80 maç oynuyor. Haftada 2 gün 3 gün bir maç temposu bazen sağlığa da zarar verebiliyor. Yani ağır bir sakatlık geçirmiş sporcu ilk olarak nereden başlamalı geri dönüş sürecine?
Zaten onun kararını doktoru verir. Fizik tedavi veya herhangi bir rehabilitasyon sürecini zaten onu çıktıktan sonra Korektif antrenmanlarla, düzeltici egzersizlerle, kuvvet egzersizleriyle eğer bir içeriden kendi sakatlanma yaşıyorsa, herhangi bir kırık veya farklı bir durumu yoksa, bazen kısa bir süre başa dönerek bile, tek ayak üstünde durup denge egzersizlerini yaparak bile o sling sistemleri ateşleyerek, vücudunu bir tekrar hatırlatarak başlatıyoruz. Onlar geliştikten sonra zaten artık o kapasitesine göre, iyileşme sürecine göre ve doktorla karşılıklı zaten konuşmalarımıza göre, durumuna göre antrenman programını belirliyoruz. Ve kısa bir süre içinde de zaten büyük bir sakatlık yaşamadıysa da eski gücünden, eski kuvvetinden, eski hafızasından dolayı hemen toparlanabiliyor. Büyük bir sakatlık yoksa. Ama bu sakatlanmaların tabii büyük bir kısmı aşırı stresten, yorgunluktan, biraz da altyapı eksikliğinden kaynaklanıyor. Demin konuştuğumuz gibi. Son zamanlarda biraz da nesil farkı da var. Yani çünkü biz 30'lu yaşlardayız artık. Hani eskiden biz biraz daha aktif büyüdük. Bizim yaşlarımızda işte sokaklarda işte top oynardık, bisiklete binerdik, bir şeyler toplardık ağaçlardan. Artık yeni nesilde, yani sporcu olsun veya olmasın, sonuçta daha kapalı büyüyor insanlar. İşte evde oturmak daha güvenli oluyor. İşte dışarı çıkamıyorsunuz, daha kalabalık, daha işte tehlikeli dışarısı falan. O yüzden zaten gözle görülür bir şekilde de bizim alt jenerasyonlarımızda çok ciddi postürel farklar var ve bununla ilgili de ileride belki farklı bir antrenman programlarının çıkacağı söyleniyor dünyada.
Çok kısa artık sonuna geldik. Hızlı geçeceğini söylemiştim. Animal Flow eğitmenliğini de yapıyorsun.
Evet.
İzleyince biraz zor gözüküyor ama epey faydalı. Çok kısa ondan da bahsedersen temellerini yavaş yavaş da kapatalım sonra.
Aslında izleyince çok basit geliyormuş insanlara.
Pardon, izleyince basit, yapmaya çalışınca zor, doğru.
Genelde öyle, bize de öyle gelmişti. Animal Flow işte demin dediğim gibi organik bir spor. Movement temelli, hareket kökenli, 1940'larda çıkan bir movement kökeninden gelen bir şey. İşte Budokon gibi ya da işte breakdance gibi, aslında dans etmek gibi. Kendi vücudunuzun sınırlarını zorluyorsunuz. Bu mete bile ihtiyaç yok. Sadece kendi bedeninizle. Kuvvet, mobilizasyon yani esneklik, stabilizasyon yani kuvvet, kuvvette devamlılık, patlayıcı güç. Bunların hepsini hiçbir alete ihtiyaç duymadan yoga temelli ve hayvan hareketlerinden esinlenen hareketlerle, ama bir spiritüel kafa şeyi yok. Kafa olarak spiritüel değil. Sadece bedenen bir akış yapıyorsunuz o hareketleri öğrenip. O artık sizin o günkü durumunuza göre, yorgunsanız daha yavaş, daha kuvvetli devamlılık. Bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yasak var, dışarı çıkamıyorsunuz. Örnek veriyorum, daha patlayıcı kuvvet, daha hızlı, daha agresif yapabiliyorsunuz. Akışı kendiniz dizayn ediyorsunuz. Keyifli. Zaten fazlasıyla da işte var eğitimini veren YouTube'da, videolarda ilgilenebilir herkes. Ama yaparak, yani yapmadıkça zor, yaptıkça, pratik yaptıkça geliştiriyorsunuz kendinizi.
Peki, teşekkür ediyorum Can Aksu konuk olduğun için.
Rica ederim.
Biz de bugünlük televizyon molasının sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya yine birbirinden özel konuklarla cumartesi ve pazar 14.30'da karşınızda olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.